Merhaba bilim hayranları. Şimdi bilgi zamanı. Yıldızı olmayan serseri gezegenlerde hayat var mı? Samanyolu'nda bir yıldızın çevresinde dönmeyen ve soğuk uzayda başıboş dolaşan milyarlarca serseri gezegen olduğunu biliyor muydunuz? Peki sonsuz karanlıkta yol alan bu gezegenlerde yaşam olabilir mi? Astrofizikçilere göre galaksimizdeki gezegenlerin yarısı güneş çevresinde dönmüyor. Bu çok ilginç bir konuya benziyor. Hemen anlatalım. Uzayda hayat ne kadar yaygın? Bu soruyu yanıtlamanın bir yolu da hayatın zor şartlara ne kadar uyum sağlayabileceğini düşünmek. Dünyadaki canlılar gece gündüz döngüsüyle mevsimleri olmayan ve sonsuz karanlıkta yüzey sıcaklığı eksi iki yüz yetmiş dereceye düşen serseri gezegenlerde yaşayamazdı. Oysa uzayda başıboş dolaşan gezegenlerde bilmediğimiz türden yaşam varsa veya serseri gezegenler bir şekilde yaşama elverişliyse galakside yaşam sandığımızdan yaygın olacaktır. Peki serseri gezegenler nasıl oluşuyor? Derler ki hiçbir gezegen yalnız doğmaz. Doğrudur. Çünkü gezegen oluşumu için merkezinde güneş olan gaz ve toz bulutlarından oluşan bir gezegen öncesi disk gerekir. Gezegenleri oluşturacak ham madde bu disktir. O yüzden gezegenler uzay boşluğunda kendiliğinden ortaya çıkmaz. Serseri gezegenler de eskiden güneş sisteminde bulunuyordu ama güneş çevresindeki yörüngesinden çıkıp uzaya savruldular. Bunun için çok sayıda neden var. İçlerinden en yaygın olanı ise göçmen Jüpiter sendromu ki detayları blogda anlattım. Buna göre Güneş sisteminde ilk oluşan gezegen güçlü yer çekimiyle en çok maddeyi üzerine çeken gezegendir. Jüpiter bizim gibi Güneş sistemimizde ilk oluşan en büyük ve en kütleli gezegendir. Genç Jüpiter dört virgül elli dört milyar yıl önce Güneş'e doğru göç etti ve yolundaki bazı gezegenleri de Güneş'e, hatta uzaya savurdu. Güneş sisteminde bugün sekiz gezegen var. Ama dört dünya daha uzayda kaybolmuş olabilir. Siz de Jüpiter'in rakip dünyaları yok ederek bizim dünyamızın oluşmasına nasıl yardım ettiğini blogda okuyabilirsiniz. Linki açıklamalarda. Öte yandan uzaya savrulan gezegenlerin bir kısmı gezegen değil kahverengi cücedir. Bunların güdük kaldığı için tutuşup yıldız olmayı becerememiş gök cisimleri olduğunu söyleyebiliriz. Kahverengi cüceleri de yazdım ama bu videoda dünya benzeri kayalık gezegenlere odaklanıyoruz. Nitekim serseri gezegenleri uzaya savurmanın başka yolları da var. İki gezegen çarpışınca biri yörüngeden çıkabilir, Güneş sisteminin yakınından geçen bir yıldız, nötron yıldızı ya da kara delik güçlü yer çekimiyle gezegenleri yörüngeden çıkarabilir. Hatta bizzat Güneş kendi gezegenlerini kovabilir. Nasıl mı? Kırmızı cüce olacağı zaman. Kırmızı cüceler yaşlılığında balon gibi şişen eski yıldızlardır ki Güneşimiz de bir gün kırmızı cüceye dönüşerek sönecek.
Balon gibi şişen bir yıldızın yoğunluğu değişir ve yerçekimi alanı zayıflar. Bu da bazı gezegenlerin uzaya fırlamasına neden olabilir. Dahası galaksideki güneş sistemlerinin yüzde yetmiş beşi iki yıldız içeriyor ve tek yıldızlı güneş sistemleri azınlıkta kalıyor. İkili yıldız sistemlerindeki yörüngelerse son derece kararsızdır. İki yıldızın yerçekimi sistemin dengesini bozarak gezegenlerin yörüngeden çıkmasına neden olabilir. Evet, uzayda çok sayıda serseri gezegen olduğunu gördük. Peki bunlarda hayat olabilir mi? İlk bakışta yüzey sıcaklığı eksi iki yüz yetmiş dereceye düşen otuz kilometre kalınlığında buzullarla kaplı olan, buzların kaya gibi sertleştiği ve donmuş atmosferin yeryüzüne çöktüğü bu karanlık dünyalarda hayat olamaz gibi görünüyor. Oysa radyoaktif elementler yaşamı nasıl doğurdu videosunda gördüğümüz gibi jeolojik olarak aktif bütün gezegenler içten ısıtmalıdır. Türkiye'de sıcak su ve elektrik üretmemizi sağlayan jeotermal enerji, dünyanın güneşten sonra ikinci büyük ısı kaynağıdır. Örneğin dünyanın ortalama sıcaklığı küresel ısınmaya rağmen on beş derece ve iç çekirdeği güneşin yüzeyi kadar sıcak. Oysa dünyanın sıcak çekirdeği olmasaydı ortalama sıcaklık sıfır derece olacaktı. Serseri gezegenlerde jeotermal enerji kaynakları varsa kalın buzulların altında okyanuslar olabilir ve su altında balıklar, kabuklular, yumuşakçalarla planktonlar gibi canlı türleri bulunabilir. Buzul katmanı zırh gibi işler. Kayadan sert ve onlarca kilometre kalınlığındaki buzullar asteroid çarpışmalarını durdurur, kozmik ışınlardan oluşan radyasyonu, süpernova kaynaklı gama ışını patlamalarını keser ve okyanusları yorgan gibi sarıp donmaktan korur. Siz de buzaltı okyanuslarda hayat olup olmadığını Jüpiter uydusu Europa'yı anlattığım bölümde görebilirsiniz. Oysa buzaltı okyanusta hayat olmasıyla dünya dışı uygarlıklar olması iki ayrı şeydir. Star Wars'taki Mon Calamari gibi sualtı uzaylıları olabilir mi? Bu pek mümkün görünmüyor. Peki sizce bir uygarlık için en gerekli şey nedir? Sanayi devrimi. Bunun için de enerji üretim teknikleri gerekiyor. Yani ateşi bulmalı ve kullanmalısınız. Böylece demiri eritip metal alaşımlar üretebilir, yemek pişirebilirsiniz. Oysa serseri dünyaların okyanuslarında ateş yakamazsınız. Kömür ve odun yakarak enerji üretemezsiniz. Yemek pişirecek mutfağınız olmaz. Yine de bir çaresi olabilir. Serseri gezegenler güneş ışığı almadığı için dünyanın enerjisinin ancak binde üçünü üretebilir. Ama okyanus tabanındaki hidrotermal bacalar sıcak maden suyunu tuzlu denize vererek civarı ısıtabilir. Bacaların çevresindeki canlılar için bir enerji ve besin döngüsü başlatabilir. Dünyadaki hidrotermal sualtı bacalarında hayat vardır.
Ancak hidrotermal bacalar sıcak olduğu için hayat bunların yakınında oluşamaz. Başka yerde oluşup bacalara yerleşir. Tesadüfe bakın ki dünya okyanus tabanındaki alkalin menfezlerde hayatın nasıl ortaya çıkmış olabileceğini de blogda anlattım. Peki serseri gezegenlerin yüzeyinde donmadan kalan okyanuslar olabilir mi? Kolay değil ama mümkün. Serseri gezegen uzaya savrulmadan önce bir buz devi ise, yani amonyak içeren karlı bir atmosferi varsa, gezegen yüzeyinde okyanus oluşabilir. Buz devleri dünyadan on on beş kat büyük gezegenler olup güçlü bir yer çekimi vardır. Bu da kalın bir hidrojen atmosferi tutmaya izin verir. Güneşten kopup uzayda donan gezegenlerde hidrojen sıvılaşmaz ama kalın ve yoğun bir atmosfer oluşturur. Bu da yüzey basıncını artırır ve yüzeyi uzayın soğuğundan korur. Bu şartlar altında özellikle halojen gazlarının altında oksijenli bir atmosfer ve yüzeyde sıvı su oluşabilir. Böyle bir senaryo sadece buz devleri için değil, dünyadan iki ila dört kat büyük süper dünyalar için de geçerli olabilir. Her şeye rağmen en yaygın olasılık donmuş gezegenlerin buzaltı okyanuslarında hayat olmasıdır. Dünya dışı zeka değil. Böylece serseri gezegenlerde hayat varsa uzayda hayatın sanılandan yaygın olacağını gördük. Çünkü Samanyolu'ndaki gezegenlerin en az yarısı serseri gezegen. Öyleyse herkes nerede? Neden uzaylılar Taksim'e maraba televole beni liderine götür deyip inmiyor? Onu da blogda okuyabilirsiniz. Starbase Kozan'ın bu bölümünü izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilimle ilgili sorularınızı yorumlarda sorun. Her bölümde en ilginç soruları yanıtlayacağım. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Cuma görüşmek üzere.